Hadi görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün ayın yirmi beş, yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü. Şimdi kullanacağım motoru arıyorum. Bence bu olabilir, bir bakalım. Diskeli de takmış, tamam. Şimdi sabahleyin M T sıfır dokuzu servise bıraktım. Hava filtresi takılsın, koruma takozları takılsın diye beni aradılar. Dediler ki abi bu hava filtresi bu motorun değil. Tamam dedim, durun ben onu değiştirmeye giderim. Şimdi alarm çalacak kesin ya. Heh. Şimdi şirketten sevgili Ali dostumdan dedim ki abi dedim bana motor lazım, verir misin? Veririm. T V S iki yüz motosikletini verdi. A G V kaskı da burada kardeşimin. Çizilmeyecek şekilde şunu koyalım. Neler yapacağız? Onu da şimdi anlatacağım size. Hadi bakalım. Güzel, tek basışta marş alıyor. Şimdi yani özetle gideceğiz Mototaş'ı arkadaşlar. Oradan hava filtremizi alacağız. Ataşehir garajdan almıştım hava filtresini. Gideceğiz oradan değiştireceğiz uygun modelle. Sonra onu tekrar Mototaş'a bırakacağız Ataşehir. Ondan sonracığıma da bu motorla buraya şirkete döneceğiz. Onda bir yerde Bluetooth Bluetooth bir şeyler diyor ya. Hem de bu deneyimi de size aktarıyor olacağım bir yandan. T V S R T R iki yüz ne hissettiriyor bana? Şuradan şöyle geçtik. Şuradan şöyle geçtik. Yola çıktık. on yediye on yedi jant ölçüleri. Aslında şurada durayım size bir motosikleti şöyle göstereyim. Biraz kirli gerçi ama zaten tam bir inceleme değil. Bir deneyim videosu arkadaşlar. Böyle çok da detayını bilmiyorum motosikletin açıkçası ama bazı şeyleri de hızlıca çalıştım tabii ki. Sizi boş göndermemek adına. Nedir yani bunlar? yüz dokuz bin T L'ye alabiliyorsunuz bu motosikleti. Arkadaşlar çok enteresan. Showa amortisörleri var. yüz doksan yedi C C, yaklaşık yirmi buçuk beygir, on yedi nokta üç Newton metrede torku var. yedi bin beş yüz devir civarında beygirini verirken beş bin küsür devirde de neyini veriyor? Torkunu veriyor. iki yüz yetmiş milimetre ön hava kanallı disklerimiz var. Teleskopik amortisörümüz var. Showa dediğim gibi çok enteresan. Böyle bir alt sakal yapmışlar. Temiz olsa ne güzel olurmuş Ali. Ondan sonra Ali buralara bir şeyler yapıştırmış. Bunlar herhalde böyle gece falan filan bir şeyler yapıyor. Bir selektörüne bakayım şunun. Far yakışıklı ya. Kadran madran fena değil. yüz dokuz bin liraya Hint malı. Nereden gitsem, nereden gitsem. Şöyle gideceğim. Buldum. Evet, dengesi fena değil şu anda. Oh yeah. Oh yeah. İkinci vites. Ya direkt top case hissediyorum arkada ya. Şuradan şöyle bir çukurlara biraz girelim. Erken yorum yapmayalım. Kötü değil. Şu an top case biraz tabii benim yorumlarımı bozuyor. Şangur şungur sesler orada. Vallahi şimdi bende bir yandan da Duke iki yüz var biliyorsunuz. Tabii o bundan çok daha yürüyor. Vışt, vışt. Şimdi şu aman adama bak nasıl çıkıyor ya. Şuradan karşıya baktık.
Abi debriyaj kaçırıyor gibi bir his var, anlamadım ya. Arkadaşlar yüz doksan yedi C C yağ soğutmalı. Biraz böyle gruplara falan da baktım. Ufak tefek tabii şikayetler var mı? Onları size aktarmam önemli. En çok T P S sensörü arızası veriyormuş. Tersten girmem ben. Mototaş şurada. En çok T P S sensörü arızası veriyormuş. Nedir T P S sensörü? Buradan sağa gireriz. T P S sensörü şu arkadaşlar. T P S sensörü İngilizce açılımı Throttle Position Sensor.
İnandım inandım tamam.
Ne sensör ne ben söyleyeyim. Yani gazın ne kadar açık olduğunu ölçüyor. Motora ona göre güç veriyor. E şimdi bu sensörün bozuk olması, bozuluyor olması kötü bir şey. Hatta ilanlara falan da T P S sensörü değişmiştir garantiden falan diye yazıyorlar. O kadar bir kronik. Herkes tarafından bilinen, önemsenen bir şey olmuş. Ben buraya girerim aga. Hop. Şimdi başlarım T V S'sine. Evet, merhabalar. Abi benim hava filtresi yanlışmış. Onu hemen değiştirip geliyorum. Yanlış vermişler ya. Evet. Ataşehir Garaj uğraştırdı bizi. Evet abicim.
Bu abi eski kasaya ait.
Tamam.
Sen kendi hava filtreni de al.
Al kendini git artık.
Ya uyumlu diyordu, ben ne bileyim. Neyse gidiyorum abi.
Hallederiz hallederiz. Hemen getir de takalım.
Tamam. Yarım saate buradayım. Şimdi şunu bir açacağız. Şunu şuradan. Aha, kapatamamışız. Açık gelmişiz. O takır tukur sesler ondan olabilir. Ali diyecek ki abi ne yaptın kaskımı, ne yaptın? Bir şey yapmadım mı Ali'cim? Bir sakin ol. O kadar olur. Bakayım. Oluyor oluyor. Tamam, çözdük. Şimdi hemen Ataşehir Garaj yazalım. Hazır mıyız? Şuraya girerim aga ben. Hop hop hop. bire kadar getir dedi. Getiririz ya. dört nokta dört. Dizlerimizi sardık. Kollarımız rahat. Ha, şimdi o çukurlara girdiğimizde o sesler gelecek mi bakalım. Bu da da sola dönüyoruz. Ya yanma kırmızı ya. Bakayım vitesleri doğru gösteriyor mu? Öyle bir şey de okudum. Tamam, doğru gözüküyor. Boşu çok kolay. Güzel. Arkadaşlar şu N tuşu navigasyon açıkken onunla ilgili bir şeyleri değiştiriyormuş. Mod tuşu yağmur modunu alıyor. Motorun gücünü biraz kısıyor. İşte yirmi bir beygirden ne yapıyor efendim? on yedi beygire falan düşürüyor. Torkunu da işte on yediden on dört on beşlere düşürüyor. Ya düşürüyor yazıyor ama şeyi de hiç anlayamadım açıkçası. Daha alt devirde daha düşük tork yazmışlar. Yani acaba aynı devire çıkmıyor mu? Hani şöyle örnek vereyim size. Dedim ya yedi bin yedi yüz elli devirde işte yirmi buçuk beygir veriyor. Yağmur modundaki yazdıkları veri şöyle bir şeydi. altı bin beş yüz devirde on yedi beygir veriyor. Modu öyle. E abi zaten bu motorun spor modunda da altı bin beş yüz devirde on yedi beygir civarı veriyordur yani. Aynı devirde ben şey yapmasını beklemez miyim? Aynı devirde daha az güç vermesini beklerim. Bir fren yapalım. A B S'miz devreye girdi. Tamam, hemen T V S tribine girdim he. Ne diyor? yüz metre sonra soldan diyor.
Titreşim var mı abi? Var tabii lan. Olmaz mı titreşim? Buradan ne diyor? Abi düz diyor ya. Düz ne ya? Sol. Ananı yanlış geldik. Ay sokacağım ya. Şuradan o dönüşü yapacağız. Bir daha geleceğiz. Tut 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 tut. Tut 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 tut. yüz dokuz bin lira. Ya Ali'nin motorunu şey sanıyordum ya. Mondial Drift sanıyordum. Aklımda öyle kalmış. Dengedeyim şu an. Denge güzel. Yarım saat ona çalıştım şirketten çıkmadan. Abi benimki de T V S yap dedim. Allah seni ya. <laughs> Onun fiyatı yetmiş beş bin liraymış ama güçsüz makine tabii onun yanında. Ekranla ilgili kronik bir şey okumadım. iki yüz metre sonra sağ diyor, yedi dakika diyor. Ulan otobanın oradan gitseydim çok daha çabuk gidecektik. Neyse, her şeyde bir hayır vardır. Bu ne Ali'cim? Ha, yağmur yağarsa telefon ıslanmasın şekli. Anladım. Oldu. Şimdi şurada bir yüz kilometreye çıkarız. beş ileri şanzıman. Valla Bajaj Pulsar iki yüz bundan daha kuvvetli. Fiyatı ne kadar güncel bilmiyorum ama daha pahalı olduğunu tahmin ediyorum. O da Hintli biliyorsunuz. Onda da kronikler var ama sanki ben onu tercih ederim. Ya bu da bayağı agresif duruyor. Şu an kirli olduğu için biraz gözüme güzel durmuyor. Buna bir temizlesen falan. Şuradaki görüntüyü sevmedim ya. Bu ne ya? Aralıklar, boşluklar. Enteresan. Bastım. Geliyor. En güçlü olduğu noktaya geldi. yedi bin yedi yüz elli devir. Yani hayat kurtarır. Aşağı yazın, Pulsar mı T V S mi? Pulsar'ın da bir fiyatına bakayım, aşağı yazayım burada ben de bu arada. Tabii ki fiyat çok çok önemli bir nokta olacak. Vum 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 vum. Lastikler dandik. Abi kendini seviyorsan iyi bir lastik alacaksın. İyi bir lastik pahalı. O zaman ucuz olmaz. Adam orada fiyat rekabetine girmek için bu tarz motor alacak motosiklet kullanıcı kitlesinin çok da önemsemeyeceği ama aslında çok çok önemli olan lastik markasını uygun fiyatta tutuyor. Bir daha bakıyorum. Kötü değil. A B S'yi devreye sokmamaya bakacaksın. Mesafe uzamasın diye. Alıştın mı bundan fena gazlarsın ha. Kaç dakika? üç dakika. Sola geçtik. Abi hep hızlı gidiyormuş hissiyatı var. <laughs> Yine bir kırmızı. Hop çektik. Kornasına bakalım. Güzel. Efendim dörtlü yok. Selektörün burada olması iyi. Tek tuşla marş alıyor olması güzel. Tuş kalitesi bir Hintlinin olacağı kadar. Gidiyoruz. Ne diyor? bir nokta bir kilometre sonra bu yolun üzerinde. dörde attık.
E, yüz elli beş gördüğünü yazanlar olmuş Facebook grubunda. Yani Yaradan'a sığınarak yapmış olabilirler. Herhalde ama yüz otuz beş ile falan sürekli bir gidişatın olacaktır. Ama ben motosikletin şeyini sevdim. Yönlendirmesini falan sevdim. Evet hocam, sağdan sağdan ilerliyoruz. Kuryeye bağladık. Vut. Kaç metre? dört yüz metre Ataşehir Garaj. Umarım filtre vardır elinde ya. Burası eskiden yazılımcıydı. Hala yazılımcı mı bilmiyorum. Ben bir Audi A üçüm vardı, bir altı T D I. Burada yazılım yaptırmıştım. Mega Chips aynen. Hop. Evet. Nereye sokalım? Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar içeriye tabii kamerayla girmek olur mu? Olur. Bir oraya göstereyim. Tanıdık falan değil ha. Kolay gelsin. Şunları şöyle bir koyalım. Abi merhaba. Senle mi konuştum? Evet arkadaşlar, şimdi geldik ama benimki şu anda gümrükteymiş. Ellerinde yokmuş. Bakacağız ona. Hazır şöyle bir makine gördüm. Şimdi bu mu B M C filtre? Önce orijinali koyalım istersen.
Motorda hiç hava filtresi olmadığında motora giren hava miktarını temsil ediyor.
Evet.
Bu da normal kağıt standartta kullanmış olduğumuz hava filtresi. Motora giren havanın ne kadar azaldığını görebiliyorsunuz orada.
Evet.
Bu da B M C'nin performans hava filtresi. Bu yüzde yüz pamuktan yapıldığı için hava geçirgenliği daha fazla.
Hı hı.
Onun dışında da ıslak filtre olduğu için de en ufak partikülü bile tutma özelliğine sahip.
Ha, hem koruyucu hem geçirgen. Vay be. Evet, aldık ama arkadaşlar vallahi durum kötü, ne yapacağız bilmiyorum. O zaman şimdi Mototaş'a gidiyoruz. T V S'mizle sürüşümüze devam edeceğiz. Daha sonra burası motosiklete de yazılım yapmaya falan başlayacakmış. İçerideki arkadaş iyi birisiydi. Biraz sohbetimizi ettik. Bakacak. Hatta şeyi sordum. Bunların bir egzozcusu varmış. Motosikletse egzozuna Varex yapıyormuş. O da ilgimi çekiyor. Son zamanlarda bu Varex'liler. Onlara da bakacağız.
Şimdi açıyorum.
Hadi bakalım. Ne diyor? beş yüz metre düz. Tamam. Zaten gücü veriyor. Abi yedi bin yedi yüz elli devirde maksimum gücü veriyor. sekiz bin iki yüz elli zaten kesiciye giriyor. Evet. Sola döndük. Sinyalimizi verdik. Bastık geçtik. Vup vup vup. Vup vup vup. Şuradan şimdi bir kapı açıldı mı bam. T V S ile yolculuğumuz devam ediyor. Bir Ali'den de yorumlarını alırız şirkette beş dakika. Hem Bajaj'ın fiyatını öğrenelim bu arada, hem de Ali'nin memnuniyetini bir sorgularız, öyle kapatırız. Çünkü T V S için izleyen sizler bazılarınıza bir kullanıcı yorumu da hızlıca vermiş oluruz. Şu ne yapıyor? Bir şey yapıyordur elbet, trip mi yapıyordur. Trip yapmayın lan bana.
Tamam. Vın vın. Biz düz gideceğiz ama bu sağa dönenler için. Yeşil mi yanıyor? Boşu çok rahat geçiyor, onu çok sevdim. Ayarlı amortisörlerimiz var. İşte depo kapağı böyle şekil olsun diye kenarda. Ondan sonra on bir. Bak şuralarda yedi bin beş yüz devirde sürekli gidersen indiğinde var ya ayakta duramaz. Şu yedi bin devirlerin orada. Hayırdır ulan? Ta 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 ta. <laughs> Kapışıyoruz. Güzel bir yarış olacak şimdi arkadaşlar, sayın seyirciler. yüz metre sonra sağdan. Hadi oğlum. Aa, hadi hadi hadi. <laughs> Geçti. S R güzeli. Dayı S R iki yüz elli bizi geçti. Ulan. Öldürecekti bizi ya. Yok bu geçemez ya. iki yüzlük bu. O iki yüz elli idi. Olsun, ne yapalım. Evet evet iyi oldu. <laughs> Biz de eğleniyoruz be abi, ne yapalım işte. Ya M T sıfır dokuzda gezince bu kadar <laughs> eğlenmiyorum ama biliyor musunuz? Ya kimle gazlayacaksın yani? Ha, kavga çıktı. Abi ne oluyor ya? Ankaralı. Abi yabancı plakalara dikkat edeceğim. Bunlar alışık değil. Belki de otobüs şoförü çok da bir şey yapmamış olabilir yani. Bakayım ne kadar sinirli. Gençler tabii. Bir yandan da birden çok kişi oldu mu alayına gidersin. Trendyol kapışıyor muyuz? <laughs> Eray Topluoğlu videosuna döndü anasını satayım.
Filtreni
He açık. Paylaşırım.
Nereye paylaştı?
Motosiklet Arenası.
Motosiklet Arenası.
He, YouTube, Instagram her yerde varım. Motosiklet değil he, motosiklet.
Moto.
Motosiklet Arenası.
Tamam, doğru yazmışsın. Bu mu?
Aynen.
Tamam, ismim Gürhan.
Tamam Gürhan.
Bana özelden atarsın.
Atarım. Tamam, rica ederim. Hadi görüşürüz. Şimdi şurada sağda hemen Mototaş ama ya çok da güzel yakında yani var ya, insanın tam terse giresi geliyor. Ya Gürhan sana neyi atacağım ama çok da bir şey yok seninle çektiğimiz ya. Gürhancığım sen öne geç de hadi seni bir çekeyim. Vut vut.
Ulan oradan dönecektik, sağa uzattık yolu. Tamam, buradan döneriz. Şuradan sağ yaparız. Şuradan bir daha sağ yaparız. Bir tek koruma takozlarını taktırabilmiş olduk. T V S Apache ile pratik bir şekilde işlerimizi hallettik. Ha, Esin'e bırakayım. Tamam. Kendine iyi bak. Heh. Kolay gelsin. Esin Hanım merhabalar. Nasılsınız? Ben deyim. Bunu servisten alacaklar saat ikide. Motora takacaklar. Kendine iyi bak. Aynen. Aray. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, süreç böyleydi. Bu süreçte benimle birlikte eğlendiyseniz, yüzünüzü hiç güldürebilsek, bir şeyler katabildiysek beğenmeniz, yorum yapmanız, kanalıma abone olmanız çok çok değerli. Yanlış anlamayın, dilenci değiliz. Ha, fazlasını da isteyebiliriz. Katıl üyeliklerimiz var, destek olmak isterseniz. Aylık yedi buçuk liralık, otuz liralık ve yüz elli liralık paketlerimiz var. Kimseye yanlamadığımız için, kendi bütçemizle bu işleri yaptığımız için sizlerin destekleri çok kıymetli oluyor. Ondan sonra otobüs abi verdi. Geç otobüs abi. Yok abi, ben seni bekleyemeyeceğim. Vup vup vup. Oo, çabuk alıştık ha. Evet, şimdi Ali'nin yorumlarını görüyorsunuz. Ali dostum selam.
Selamlar.
Teşekkür ederim motorunu emanet ettiğin için.
Ne demek, her zaman Batuhan kardeşim.
Şimdi bir kullanıcı olarak senden de kısaca bir yorum alalım. Arkadaşlarımıza bu deneyimini aktar abi.
Hemen kısaca söyleyeyim.
Olumlu olumsuz.
Bu fiyata alabileceğiniz en iyi motor.
Aynen.
Gayet hızlanması iyi. E beşte otobanda sizi üzmez. Biraz selesi sert. Aldığımda parçaları birbirine tam şey değildi. Montajlarında birazcık sıkıntı vardı. Onlara bir baktırırsanız, elden geçirtirseniz çok güzel bir motor. Tavsiye ediyorum ben. Yakıtı da güzel. Hiçbir sorun yaşamadım. O e, internet gruplarında yazan sorunların hiçbirini yaşamadım henüz. iki bin kilometreye geldi. Herkese tavsiye ediyorum. Bu fiyata, scooter parasına vitesli motosiklet.
Tamam. E, titreşim var mı hocam? O da önemli bir.
Titreşim biraz var ama bu grubun hepsinde var. Daha önce Bajaj R S iki yüzde kullandım, iki yüz elli S R'da kullandım. Bunlar da aynı Bajaj R S iki yüz o segmentte, N S iki yüz segmentinde.
Rahatsız edecek bir durumda değil yani.
Yok, hiç rahatsız edecek bir durum yok.
Peki hocam, iyi günlerde kullan. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgiler.
Sevgiler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.